Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma yazısı yapıyorum. Bu yaptığımız koruma yazısı size kimsenin zarar vermemesi ve hiç size olumsuzluk bir etki yaratmaması için yapılan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz. Ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı. Daha sonra nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı üzerinizde taşıyın. Ne kadar çok taşırsanız o kadar çok güzel etkilerini görürsünüz. Ama bunu yaptırmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve size ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muskanın nereden geldiğini hepsini çözeriz arkadaşlar.